Yani bir bela geliyor ama neden geliyor? Eğer salih bir kulsak o zaman Cenab-ı Hak makamımızın yükselmesini istiyor. Sabırla. Sabırla o Müslüman yükselecek. Eğer öyle değilse, azdıysa, isyanı, tuğyanı varsa Cenab-ı Hak dönsün diye ona bir musibet veriyor. Eğer bunu anlayamıyorsa o daha büyük musibet orada kalacak, yanlışta kalacak, belada kalacak. Yani sürekli belalar, musibetler birinin başına geliyorsa, çok abi, salih kul, kimsenin malını yemiyorsa o zaman enbiyaya Rabbim nasıl belalar verdi, ona da veriyor, onun makamı yükselecek. Ama öyle değil. Sürekli belalar geliyorsa Cenab-ı Hak dön diyor bak. Nasıl kalp tekliyor, git doktora diyor. Bir kalp krizinde gidebilirsin. Git şimdi önlem al diyor. Musibetler de bu hal iyi değil. Bu hal seni cehenneme götürüyor. Böyle gidersen imanı kurtaramazsın. Git Kur'an'ın önünde kendini tehzip eyle. Kendini yeniden inşa eyle. İşte o zaman o inşayı yapanlara cennet var buyuruyor Kur'an-ı Kerim'in sahibi. Eğer siz böyle olursanız belalar, musibetler geliyor. Yine o halde Allah'a icabet ediyorsunuz. Resulullah Aleyhisselam'a icabet ediyorsunuz. Diyorlar ki size, ya aklın başına gelmedi mi? Bu kadar soruşturma geçirdin. Böyle konuşmadan dolayı yine yeni bir soruşturma gelecek. Yine yazacak, yine çizecekler. Seni oradan oraya düşürdüler. Daha da aşağıya düşürecekler. Bunlar sana geldiği zaman engellediler, mani oldular. Çarşafından dolayı, sarığından dolayı, sakalından dolayı, namazından dolayı, harama elini uzatmadığından dolayı, faiz haram dediğinden dolayı dışladılar seni, kuşattılar seni, engel oldular sana. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسِ. Yani şühedaya kimler varis olur? Kur'an bize onu anlatıyor. اَلَّذ۪ينَ o kimseler ki قَالَ لَهُمُ النَّاسِ onlara insanlar diyorlar. Nuaym bin Mesud diye böyle adamlar var. Onlar geliyorlar. Ebu Sufyan Peygamber Aleyhisselam'la randevuleşmişti. Bir yıl sonra Mecinne denen panayırın olduğu yerde buluşacaklar.
Orada bir muharebe yapacaklardı. Şimdi bu haber geliyor. Efendimiz Aleyhisselam'ı, sahabeyi korkutacaklar. Çok büyük bir orduyla geliyor kafirler diyecekler. Hani şimdi korkutuyorlar ya, Amerika'nın şöyle tankları var, şöyle uçakları var, şöyle silahları var. Ya Moskova'nın, ya Pekin'in, ya İsrail'in. Müslümanları bunlarla tehdit ediyorlar. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسِ. Onlara insanlar diyorlar ki اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ. İnsanlar, kafirler, münafıklar, Yahudiler size karşı, İslam'a karşı aynı safta toplandılar. Üzerinize gelecekler. İnnen nâse kad cema'u lekum fahşevhum. Korkun onlardan. Bu teknolojideki, bu silahlara sahip, bu güçteki bir ordunun karşısında siz duramazsınız. Fahşevhum. Korkun onlardan dediler. Fezâdehum imana. Bu onların imanını artırdı da وَقَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Allah bize yeter dediler. O ne güzel vekil dediler. Muhammed Mürsi'yi gücü nispetinde Allah Teala'nın ahkamını Mısır'da uyguladığından dolayı vazifesinden uzaklaştırılan Muhammed Mürsi'yi aldılar, yargılıyorlar. O da bu ayeti okuyordu. Yani ona diyorlardı ki ya siz kimsiniz? Gücünüz ne? Kuvvetiniz ne? Müslüman kardeşler, siz Amerika'yı, siz İsrail'i, siz küresel güçleri karşınıza aldığınız halde ayakta durabilir misiniz? Ayakta duracağınızı mı zannettiniz? Bunu söyleyince hakimler heyeti, o da bu ayeti okumuş. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسِ. İnsanlar onlara diyorlar ki اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ. Amerika, Avrupa, Rusya, Çin, bütün kafirler, bütün Allah düşmanları, peygamber düşmanları size karşı toplandılar. فَخْشَوْهُمْ. Korkun onlardan, önlerinde diz çökün, teslim olun onlara. Böyle propaganda yapılınca فَزَادَهُمْ imana. Onların imanı artıyor da diyorlar ki وَقَالُوا حَسْبُنَ اللّٰهِ. Allah Azze ve Celle bize yeter diyorlar. O ne güzel vekildir.
O bizim sahibimiz, o bizim malikimiz diyorlar. Kardeşlerim, Devlet-i Aliye'nin tarihine bakınız. Sultan Abdülhamit Han Hazretleri, onun karşısında bütün dünya birleşmiş. Devlet-i Aliye'yi yıkacaklar, Hilafeti İslamiye'yi lağvedecekler. İslam kadınlarının namus iffetlerini çiğneyecekler. Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da dans edecekler. Hilali indirip oraya haçı asacaklar. O adamın karşısında dünya duruyor. İçeride adamlar var, hainler var, işbirlikçiler var. İçeriden dışarıdan bir kuşatmanın karşısında bir adam yanında bir avuç kahramanla sen bundan sonra adım atamayacaksınız. Her değişinde küfrün fezadehum imana. İman artıyor da onların وَقَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir.